Merhaba benim güzel çocuklarım. Ben Songül öğretmen. Sizlerle bugün simetri çalışması yapacağız çocuklar. Simetri çalışmasını öncelikle size anlatayım. Simetri çalışması bir cismin ya da farklı bir şeklin yansıtılmış halidir.
Biliyorum çok sıkıldın, dışarı çıkmak istiyorsun ama olmaz, evde kal.
Yani aynasıdır. Ben bu şekilde bir masaya ortadan ikiye böldüm bir bantla. Siz iple de yapabilirsiniz ya da kaleminizle de çizebilirsiniz, fark etmez.
Olmaz, evde kal. Belki okulu özledin, arkadaşlarını istedin ama yoklar, evde kal.
Bir şekiller hazırladım çocuklar. Bunun tahta dil çubuklarımızı kullanarak aynısını yapacağız çocuklar. Yaparken de renklerine de şekillerine de dikkat edeceğiz.
Yoklar, evde kal. Oyuncaklarını dağıt, yatağına çık zıpla, biraz da mutfağı karıştır ama evde kal, evde kal.
Başlayalım. Şöyle simetri çocuklar.
Annene babana hikaye anlat, sabah akşam saklambaç oyna, biraz da yardım et onlara ama evde kal, evde kal, evde kal, evde kal.
Sizler evde yoksa çocuklar bu dil çubuklarından makarnayla, kürdanla da yapabilirsiniz. Makarna çubuklarından da yapabilirsiniz.
Mikroplar dışarıda, sen evde kal.
Bir tane daha ihtiyacım var.
Evde kal, evde kal, geçecek bunlar, evde kal.
Uzunluklarına, kalınlıklarına dikkat ediyorum.
Yaza ne kaldı şurada?
Renklerine dikkat ediyorum.
Mikroplar binecek uçağa, kumlara, denizlere kavuşacağız.
Evet.
Evde kal, evde kal.
Sizler ailenizin yardımıyla çocuklar farklı şekillerde yapabilirsiniz.
Havalar daha sıcak olunca mikroplar varacak uzaya, parklara, oyunlara kavuşacağız.
Evet. Şöyle ilerletelim.
Evde kal, evde kal.
Yeşil.
Mikroplar dışarıda, sen evde kal. Evde kal, evde kal. Geçecek bunlar, evde kal. Evde kal, evde kal.
Evet. Güzel
Mikroplar dışarıda, sen evde kal. Evde kal, evde kal.
Şuraya.
Geçecek bunlar, evde kal. Evde kal, evde kal.
İşte çocuklar bu şekilde.
Geçecek bunlar, evde kal.
Hoşçakalın.
Evde kal, evde kal. Geçecek bunlar, evde kal.